Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere irmikli şerbetli tatlı tarifleri paylaşmak istiyorum. Birinci tarif hira tatlısı. Şerbetimiz için üç su bardağı toz şekeri tencerenin içerisine alalım. Üzerine üç su bardağı su ve bir tatlı kaşığı limon suyu ekleyip ocağa alalım. Şeker eriyene dek ara ara karıştıralım ve bir taşam kaynatıp ocaktan alalım, soğumaya bırakalım. Daha sonra yoğurma kabının içerisine bir adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir paket vanilya ve bir adet limonun kabuğunu rendeleyerek içerisine ekleyelim. Biraz karıştıralım ve üzerine öncelikle iki su bardağı un ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip spatula ile karıştırmaya devam edelim. İsterseniz bu aşamada direkt elinizle yoğurabilirsiniz. Spatulayı içerisinden alalım. Unumuzu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Bakın videoda gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur olması gerekli. Ceviz büyüklüğünde parçalar yuvarlayalım ve bir kabın içerisine bir kase kadar irmik alalım. Her tarafını irmiğe bulayalım. Daha sonra bıçakla videoda gördüğünüz gibi üzerine çizikler atarak şekil verelim. Yağlanmış borcama yerleştirelim. Hamurumuzun tamamını bu şekilde şekil vererek hazırlayalım. yüz yetmiş beş derecelik ısınmış fırında üzeri hafif kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişirelim. Ve fırından çıkan tatlılarımızı hemen sıcakken dikdörtgen büyük boy borcama alalım. İlk sıcağı çıkmış olan sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti dökelim. Şerbetini tamamen çekene dek iki üç saat kadar bekletelim. Ben fazla vaktim olmadığı için yaklaşık bir buçuk saat kadar beklettim. Siz tam şerbetini çekene dek bekletin. Üzerini Antep fıstığı ile süsledim. İsterseniz Hindistan cevizi ile de süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvamıyla, tadıyla harika bir tatlı oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz.
İkinci tarif kakaolu kesme tatlısı. Yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış margarin veya tereyağını alalım. Üzerine bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket vanilya ve bir adet portakalın rendelenmiş kabuğu, iki yemek kaşığı irmik ve iki yemek kaşığı kakao ekleyip harcımızı karıştıralım. Öncelikle bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozu ekleyip azar azar un ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Ben toplamda iki su bardağı artı bir dolu yemek kaşığı un ekledim. Bakın bu şekilde ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Daha sonra hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp videoda gördüğünüz gibi ara ara parmaklarımızla bastırarak, çünkü kolayca dağılabilen bir hamur oluyor. Tezgahın üzerinde yuvarlayarak parmak kalınlığında olacak şekilde bir silindir haline getirelim. Daha sonra tabağımın büyüklüğünce ortadan ikiye böldüm ben. Yayvanca bir tabağın içerisine mavi haşhaş aldım ve üzerine hamurlarımı ekleyip bakın videoda gördüğünüz gibi haşhaşa bulayalım ve tekrardan tezgahın üzerine alalım. Haşhaşın üzerine iyi yapışması için tezgahın üzerine biraz daha yuvarlayalım. Daha sonra yarım parmak uzunluğunda olacak şekilde keselim. Kenarlarını düzelterek yağlı kağıt serilmiş tepsiye veya yağlanmış tepsiye de yerleştirebilirsiniz. Hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim ve yüz yetmiş beş derecelik ısınmış fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim ve bu sırada şerbetimizi hazırlayalım. Tencereye iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su ve bir dilim limon ekleyerek ocağa alalım. Kaynayana dek ara ara karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte on dakika kaynatalım ve fırından çıkan tatlılarımızı hemen sıcakken ben büyük boy borcamın içerisine aldım, şerbetin daha kolay çekmesi için. İlk sıcağı çıkmış olan tatlımızın üzerine sıcak şerbeti gezdirelim. Daha sonra tatlımız şerbetini tamamen çekene dek yaklaşık bir bir buçuk saat kadar bekletelim. Bakın ben bir saat kadar beklettim. Şerbetini tamamen çekti. Servis tabağına alıp üzerine Hindistan cevizi ile süslüyorum. Siz de dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Üçüncü tarif orijinal şambali tatlısı.
Tatlımın harcını hazırlamak için karıştırma kabının içerisine bir su bardağı toz şekerini alıyorum. Üzerine yarım kilo irmik ekliyorum. Yani yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar geliyor. beş yüz gram suluca kısımlarıyla birlikte yoğurt ekliyorum. Bu da yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar geliyor. Bir silme tatlı kaşığı karbonatın üzerine birkaç damla limon damlatarak harcımın içerisine ekliyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Daha sonra çırpıcı ile iyicene karıştırıyorum harcımı. Bakın iyicene karıştırdım. Dikdörtgen borcamı margarin ile yağladım. Üzerine karıştırmış olduğum irmikli harcımı döküyorum. Kaşıkla düzeltiyorum üzerini. Tam güzel düzeltebilmek için ben hamur kesme aparatını ıslatarak bu şekilde düzeltmeye çalıştım üzerini. Siz de spatula ile da yapabilirsiniz bu işlemi. İyicene düzelttim. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar pekmezi bir kasenin içerisine aldım. Yumurta fırçasıyla üzerine ince bir tabaka halinde sürüyorum. Çok fazla değil. Pekmez sürmemin nedeni tatlım piştiğinde çok daha güzel bir kızarmış hal alıyor. Çok da güzel bir lezzet de veriyor pekmez aynı zamanda. Bunun için kullanıyoruz. Daha sonra dilimlere kesmiyorum. Tam olarak kesmiyorum. Sadece yerlerini belirliyorum. Çünkü üstüne fıstıkla süsleme yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi belirledim. Tam olarak kesmedim. Tuzsuz yer fıstığının kabuklarını soydum. İkiye böldüm. Her bir dilime üçer tane olarak yerleştiriyorum. Tatlımı artık fırına vermek için hazır ama fırına vermeden önce bir saat kadar bu şekilde bekletiyorum. Daha sonra pişireceğim tatlımı. Sizin de vaktiniz yoksa en az yarım saat bekletmenizi tavsiye ederim. Tatlımı yüz yetmiş derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişiriyorum. Tatlım fırında pişerken bu sırada şerbetimi hazırlamak istiyorum. Tencerenin içerisine beş su bardağı toz şekeri aldım. Üzerine beş su bardağı su ekliyorum. Kaynayana dek karıştırıyorum. Ara ara harlı ateşte tutuyorum. Bakın kaynamaya başladı. Çeyrek limonu suyunu sıkarak kabuğuyla birlikte içerisine atıyorum. Orta ateşte yaklaşık on beş dakika kadar şerbetimi kaynatıyorum. Evet, şerbetimi on beş dakika orta ateşte kaynattım. Artık hazır. Tatlım da nar gibi kızardı, fırından çıktı. Fırından çıkardım tatlımı. İlk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Yani beş on dakika kadar bekletiyorum. Daha sonra üzerine Sıcak olan şerbeti hiç bekletmeden üzerine döküyorum. Tüm şerbetimi üzerine döktüm. Şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Yarım saat içerisinde zaten şerbetini çekiyor. Daha sonra oda ısısına geldiğinde üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık en az üç dört saat kadar buzdolabında bekletmenizi tavsiye ediyorum. Ve hatta vaktiniz varsa bir gün önceden hazırlayın ve üzerini streç filmle kapatıp bir gece buzdolabında bekletirseniz ertesi günü çok daha lezzetli olacaktır. Çünkü hemen şerbetini çektiği aşamada servis etmek isterseniz tatlınız dağılacaktır. Bakın daha önce kesik atmış olduğum yerlerden tekrar bıçakla keserek tatlılarımı çıkarıyorum. Dördüncü tarif irmik helvası. üç buçuk su bardağı sütü bir tencereye aldım. Üzerine iki su bardağı şeker ekliyorum. Çok şekerli olmuyor bu şekilde. Çok şekerli seviyorsanız şeker miktarını arttırabilirsiniz. Sadece şekerim eriyene dek ocağın altını yaktım. Karıştıra karıştıra şekerin erimesini sağlıyorum. Kaynatmanıza gerek yok. Şeker eridikten sonra bir kenara alıyorum. Daha sonra helvamı kavuracağım. Tenceremi aldım. yüz yirmi beş gram tereyağı ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ eklememin nedeni helvamın daha parlak olması için. iki su bardağı irmik ekliyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak irmiğimi kavuruyorum. Güzelce kavurursanız çok lezzetli olur. Çok harlı ateşte kavurursanız bir anda yanacaktır irmikler. Orta ateşte kavurun. Çam fıstığı ekleyebilirsiniz eğer istiyorsanız. Kahverengi olana dek kavurdum. Artık ocağın altını kısıyorum. Sütlü şerbetimi üzerine sürekli karıştırarak döküyorum. Kaynayana dek karıştırıyorum. Kaynamaya başladı. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte suyunu çekmeye bırakıyorum. Bakın göz göz olduğu zaman suyunu görüyorsunuz, halen sulu. Ocaktan alıyorum ve kağıt havlu veya peçete sererek kapatıyorum. Bu şekilde demlendiriyorum. Yani suyunu tamamen çektirmeden ocaktan aldım. on beş yirmi dakika kadar helvamı dinlendiriyorum ve daha sonra gördüğünüz gibi karıştırarak servis edeceğim. Ben bu şekilde servis etmek istedim. Üzerine tarçın ektim. Sizler de nasıl isterseniz o şekilde küçük kaselerde de servis edebilirsiniz veya kaşıkla şekil verebilirsiniz. Ve kırılmış ceviz ile süslüyorum. Helvam artık hazır.